Alaca ilçesinde serinlemek için girdiği gölette kaybolan tarım işçisi Emrah Pullu'nun cansız bedeni bulundu. Pazartesi günü Alaca ilçesine bağlı İbrahim köyü yakınlarında meydana gelen olayda tarlada çalışan tarım işçisi Emrah Pullu serinlemek için yakında bulunan gölete girdi. Pullu bir süre sonra gözden kayboldu. Yakınlarının jandarmaya ihbarı üzerine bölgeye İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Arama çalışması başlatan AFAD dalgıçlarına jandarma arama kurtarma ekipleri de destek verdi. Bu sabah saatlerinde gölette Pullu'nun cansız bedenine ulaşıldı. Emrah Pullu'nun cenazesi otopsi için Alaca Devlet Hastanesi'nin morguna kaldırıldı.